Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben FLUFFY Slime pet oyunu oynayacağız. Şimdi ben bunu yeni yükledim. Şimdi ben çok slime geliştirmedim yani. Biz sizinle birlikte şimdi bir slime yapacağız ve slime'ı büyüteceğiz. Tamam. Şimdi slime yaratıyoruz. Ben slime'ı bir güzel yapmak istiyorum. Burada slime tarzları var. Bunlar pırıllı, bu yükleniyor. Bu da 74 tane taşım var. 5 taş verirsek bunu alabiliriz. Ben başkasını almak istiyorum. Şimdi bunu. Şimdi buradan ben bir renk seçmek istiyorum bu. Böyle yapacağız. Yani slime hazırlayabiliyorum. Siz de evde slime hazırlayabilirsiniz yani. Şimdi burada renk seçeceğiz. Ben rengi bu renk yapmak istiyorum. Şöyle. Bu slime'a süs de vurabiliyorsunuz. Bu. Çilek koydum. Bakın bu süsler. Ben bunu koyacağım. O ne? Şimdi ben buna isim koymak istiyorum. İsim ne olsun? Düşünelim bir. Defne. Defne olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu biz besleyeceğiz. İlk işimiz burada bunu beslemek. Bakın şimdi adamı bu rahatlatıyor yani. Beni rahatlatıyor. Böyle böyle üstünden gidiyoruz. Hediye de bak, bakın burada. Burada hediye de var. Hediyeyi açıyoruz. Ya oradan yemek çıkacak. Yani 85 olan o yemekten veya o 69 olan taştan. Hediye açmak istiyorum. Hediye burada. Evet, böyle yapıyoruz. Evet. Bakın taş geldi. Şimdi ben bunda 4 tane, evet 4 tane oyun var. Ben bunu seçmek istiyorum. Böyle yapacağız. Sonra böyle. Bakın yemek ve taş veriyor. Evet, şimdi ben bunu banyo yapacağım. Çok kirlenmiş galiba.
Bakın böyle yapacağız. Benim de böyle bir slime vardı. Kurudu. Öldü gitti. Besleyelim. Bakın besleyince ne oluyor arkadaşlar. Bu yemek veriyoruz. Ye bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Şimdi gidiyoruz. Bakın hediyeler var. Burada hediyeleri atmalıyız. Tabii ben tutamadım. Yürüyüşe çıkıyorlar. Çok mantıksız bence. Bir slime nasıl yürüyebilir ki yani? Yemek yiyeceğim şimdi. Evet, yemek ye bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya like atıp ve abone olmanızı unutmayın. Bye bye.